Evet, şimdi hardallı zeytin ezmesi. Tabii hardallı zeytin ezmesinden önce hardalı anlatmak lazım. Bu hardal da ev yapımı hardal. Ya bunu nasıl yapmıştık abi? Var mı bunun tozu? Hah.
Bundan yapmıştık.
Reklama girmesin bir şey. <laughs> Evet, hardalı da kendimiz yaptık ama bunu hemen kaldıralım. Hardallı zeytin ezmesi 12 saatten daha fazla suda bekletilmiş, aktive edilmiş badem ile hardal, zeytinyağı, sarımsak ve değişik baharat karışımlarından meydana geliyor. Yine bunun nihai harika lezzetinin bulunmasında bize Adnan İrgül ortağımız destek oldu. Çeşnici başı olarak tekrar bize <laughs> görüşlerinizi söyler misiniz?
Efendim muazzam şeyler bunlar ya. Bunlar da hakikaten
Abi bir böyle et ızgara bir şey olsa da onun yanında bunu yeseydik.
Oo, oh. Ne güzel giderdi.
kesin tavsiye edilir. Net yiyin bunu, tüketin yani.
Neyin yanında?
Yani çok iyi bir antrikotun üzerine bunu sürdüğünüz zaman o antrikot herhalde bambaşka bir hal alacak. Eminim.
Uçar, uçar.
Uçar, bence de uçar.
Duyduğuma göre imalatın yarısında öyle bir aktivite de olmuş.
Sakla. <laughs>
Bazı rivayetler var.
<laughs> Evet.
Evet, itiraf ediyoruz. Yaptık bunu da. Bunu da yaptık. <laughs> Antrikot üzerine dürüm yaptık yani. <laughs>
Abi bunun bir tadına bakar mısın? Bir şeyi eksik bunun. Söyleyeceğim sonra neyi eksik olduğunu. Tabii şimdi ortaklar diyor ki hep onlar götürüyor. Kadir konuşuyor, bir şey yemiyor. Ben de şuradan biraz götüreyim de.
Ay sevgisi de tamam, onu da kattık içine.
Hayır hayır, bunda bir şey eksik, bir şey eksik.
Aa.
Bir şey eksik.
Ne eksik usta?
Bir şey eksik. Sonra söylerim.
Ya o da işin püf noktası galiba. <laughs> Bazı şeyleri saklayabiliyor.
Evet.
<laughs>
Bu da bitti.